Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Size soğuk fakat e, güzel bir havadan cümleten selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bakınız aşırı rüzgar var yine. E, bugün e, evdeyiz. Dediğimiz gibi en son videolarımda anlattığım gibi arkadaşlar artık ekelerin antrenmanına e, tam gaz başladık sevgili dostlar. E, şimdi gene erkeklerimizi salalım arkadaşlar. Ondan sonra rutin kümes temizliğimiz. Evet. Bakınız yavruların bölümündeki dört tane biliyorsunuz eke. Ya eke dediğim yani genç. Ee, neydi o? Erkeğimiz vardı arkadaşlar. Onlar da havada. Şimdi tüm erkeklerim, kümesimin tüm erkekleri uçuyor arkadaşlar. Saldım. Onlar nerede bilmiyorum. Önce onları salmıştım. Ee, biraz sonra yavrular kümesindeki gelişmeleri hep beraber çekeceğiz arkadaşlar inşallah. Birazdan kümes temizledikten sonra onlara da onları da anlatmaya çalışırım sevgili dostlar. Ee, bu arada şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şöyle elime alayım arkadaşlar. Buradan İstanbul'dan Ferhat Şen kardeşim. Sana çok teşekkür ederim. Bakınız arkadaşlar, Ergünay Sarı yazan oyun kuşu yüzüklerimizi sağ olsun Ferhat kardeşim yaptırmış. Ee, eşim İstanbul'daydı. Turda ta otele kadar getirmiş arkadaşlar. Allah razı olsun. Bakınız fıçı dediklerinden ve benim eski kullandıklarımdan artık ee, şey yüzüğümüz ne o? Oyun kuşu yüzüğümüz ee, bayağı yeterli derecede. Ee, iki tane oy, takla kuşum vardı biliyorsunuz içeride. Şimdi onları da göstereceğim arkadaşlar. Ee, onları yüzüksüz olunca Ferhat kardeşim dayanamamış, bize yaptırmış. Ferhat buradan çok teşekkür ederim. Oğlunu da öpüyorum kardeşim. Tamam mı? Ee, çok selamlar. Gerçekten e, çok hora geçti arkadaşım, kardeşim. Evet sevgili dostlar bakınız. Güneş de vuruyor. Hayvanlar nereye çıktı gene görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Bakınız. Güneş vuruyor. Kameradan biraz parlaklık olabilir. Bu arada karartma sistemini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakınız ağaçtan ee, posta kuşu yaptım arkadaşlar. Oraya koydum. Ee, yapıştırdım daha doğrusu. Bakınız böyle kaldırıp indiriyoruz arkadaşlar. Ee, akşam altıya kadar biliyorsunuz karartmamızı yapıyoruz. Ee, sabah da sekiz gibi yedi buçuk gibi arkadaşlar ee, o civarlarda açıyoruz. Ta ki akşam altıya kadar. Ee, müsaadenizle ben şimdi kuşlar bakınız kayboldu. Kümese girelim arkadaşlar. Bir temizlik yapalım. Ondan sonra muhabbetimize. Bakınız o dört tane geliyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuz mu?
Bu dört tane yavrular bölümünde olan e, dört tane erkeğim. Genç, ha girdi aralarına arkadaşlar. Grubun arasına girdi. Onlara da e, transferlere yaptığım gibi e, dört tane beyaz boncuk taktım. Çünkü buraya girme ihtimalleri var. Hemen tanıyayım diye arkadaşlar. Aşağı indiklerinde belki gösteririz. Ama önce müsaadenizle şu kümesi temizleyelim. Ondan sonra muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Evet gönül dostları. Tekrardan beraberiz. Bakınız on altı erkeğimiz şu anda havada. Ben içeride işlemlerimi bitirdim arkadaşlar. Bakınız şöyle gelelim. Burada bir tane dişi var arkadaşlar. Biliyorsunuz bunların annesi. Bunları da yüzükledik. Biliyorsunuz ilk yavruları e, telef etmişlerdi. Bakınız bunlar maşallah güzel büyüyor sevgili dostlarım. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aslında sakıncalı bir durum. E, erkeklerin içinde dişinin olması. Ama dişi kızgın olmadığı için, çünkü yavruları olduğu için arkadaşlar. Bakınız burada ayrı yemliyorum. Onlara gene e, günde bir çorba kaşığı yeme geri döndük arkadaşlar. Çünkü yavruları büyüttüler, ettiler. Artık e, kondisyon yükleme zamanı. Ondan sonra arkadaşlar e, yarışlara hazırlama vakti. O yüzden e, size bir, bir şey daha söyleyeyim. Eğer kuşlarınız uçmuyorsa, bazı arkadaşlarımız söylüyor. E, abi uçmuyor. Dişi erkek olduğu zaman kuş uçmaz arkadaşlar. E, mutlaka ayırmanız lazım. Veya e, erkeklerin içinde bir dişi olduğu zaman uçmaz. O yüzden e, dikkat edeceğiniz hususlar bunlar. Bakınız bunu kapatıyorum buraya. Ondan sonra erkekleri salıyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, dişilerle beraber de bunu salıyorum tekrar. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz, ha bunu söyleyeyim. Şunu da kapatmamışık. Arkadaşlar burayı temizledik. Bakınız yarım yaptım gene sevgili dostlar. Bakınız buradaki taklacılarım yok. Onları da aldık. Artık takla bölümüne götürdük. Çünkü aşağı inmeye başlamışlardı. Ee, onları da aldık arkadaşlar. Bu da burada tek başına e, yavruları büyütmeye çalışıyor. Bakalım kuşlarımız nerede arkadaşlar? Bakınız dişi de çıkmak istiyor. Ah. Maşallah arkadaşlar. Şu anda e, yirmi dakikayı doldurdular. E, bu dört taneyi salarsanız bu taraftan arkadaşlar pek uçmak istemezler. Çünkü az kuş grupla uçan e, posta kuşu grupla uçmayı sever. Bazı arkadaşlarım onu da öğrensin. Çünkü yavrular iki üç yavrusu var. Abi uçmuyor diyor. iki üç yavru uçar arkadaşlar. Çatıya konar. Arkasına öteki konar. Ee, uçmaz yani. En azından bir on on iki tane yavrunuz olması lazım ki bu şekil grup halinde bakınız. Hayvanlar nerede? Grup halinde uçurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar esas meseleye gelelim. Bakınız burada şöyle önce bir içeri girelim.
Bakınız sevgili dostlar. Buradaki tünekleri kaldırdım. Tünek dediğim pardon, yuvalıkları kaldırdım. Ee, biliyorsunuz yavru almak için koyuyorduk onları. Onları ne zaman geri koyacağım? Ta ki yavrular artık kızgınlaşıp e, eş almaya başladıklarına koyacağım ki burada da yuva eğitimini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bakınız arka taraf kapalı. Yavrularda ne var arkadaşlar? Bakınız yavrularımız burada. Güneşten biraz parlıyor, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada su eğitimini veriyorum. Bakınız. Görüyor musunuz? Su arkadaşlar güvercinlerde olmazsa olmaz. Yani yarışlarda hayvan e, iki gün aç kalsın gene evine gelir ama susuz kaldığı zaman mutlaka bir yere inme ihtiyacı duyar. Özellikle ya bakınız, özellikle yavrular arkadaşlar sandıklarda, yani yarış kamyonlarında susuz kalmamalı. Onu da e, böyle öğretmeniz lazım. Bakınız bunlar orijinal e, yarış kamyonlarında veya bizim dernekteki sandıklarda olan suluklar arkadaşlar. Şimdi bunu niye yaptığımı anlatmıştım zamanında. Bu birebir arkadaşlar yarış sandıklarının e, genişliğinde ve e, metal, aynı kulüpteki dernekteki gibi arkadaşlar. Çünkü e, bunu burada eğitim vermezseniz yarın bir gün gerçekten e, sandıkta kuş, herkes su içerken, bütün herkesin kuşları su içerken sizin kuşlarınız geride kalır ve saldığınızda özellikle ertelenen yarışlarda e, yavrular arkadaşlar acemi olduğu için içemez. Salındığı anda gider e, kanallara falan su aramaya çalışır arkadaşlar. O yüzden bu eğitimi vermeniz lazım ki e, kuşlar e, suya adapte olsun. Bakınız buradan arkalarından kapattım. Bunlar devamlı burada böyle bir iki saat kalıyor arkadaşlar. Sabah sekizden beri böyle, sabah on oldu. Ee, ve böyle eğitim veriyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bakınız yavrularımı az yemlemiştim. Şimdi biraz yem alalım. Arkayı açıp biraz e, ekeler de içeride yokken, ekeler dediğim gençler de içeride yokken arkadaşlar aşağı alıp bir dakika, şunu tek elle zor oluyor, bir dakika sevgili dostlar. Bakınız. Evet. Bakınız arkadaşlar yavrular burada. Önce gel. Come on, come on. Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel. Come on. Come on. Bakınız sevgili dostlarım. Gel. Come on, come on. Orada iki saat kapattım arkadaşlar. Hem e, dışarıda teması sağlasınlar hem de arkadaşlar su içmeyi öğrensinler diye. Come on.
Şunu biraz şöyle bolcana yemleyelim şimdi artık. Gel. Gel. Arkadaşlar yavrulara istediğiniz kadar yem verin. Ee, şöyle çıkaralım dur. Yavruların ihtiyacı var çünkü. Ee, doyduklarına emin olun arkadaşlar. Ben günde iki kere yemliyorum şu anda. Ee, çünkü bunlara ihtiyaçları var. Daha gelişme çağındalar. Yalnız şunu da ifade edeyim. Yavruları ayırdıktan sonra aşağı yukarı bizim bir hafta oldu arkadaşlar ayıralı. Ee, hayvanların şöyle dışarıya görecek bir yeri olması şart arkadaşlar. Özellikle yavruların. Olmazsa ilk salımda çok sıkıntı yaşarsınız. Çünkü ben oraya kapatıyorum iki saat şöyle arkasını kapatıp tamamen dışarıyı gösteriyorum. Ee, bu önemli bir şey. Bakınız geçenlerde İhtiyar delikanlı var diye bizim seksen dört yaşındaki Hüp. Onun yanına gittim arkadaşlar. Ee, onun yavruları benden biliyorsunuz aşağı yukarı on, on günlük falan daha büyükler. on ikiler uçmaya başlamış. Fakat e, çok kaybı var arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. İstediği kadar iyi kuş olsun yavru arkadaşlar e, kaybolabilir. Çok dikkatli olmanız lazım. on tane kuşu gitmiş arkadaşlar. iki tanesi geri gelmiş. Ertesi gün üç tanesi gitmiş. Bakınız onlar bizim başımıza da gelecek. Bunlar yavru kuş. Bunlar acemi. Yani her türlü ee, tehlikeye açık kuşlar arkadaşlar. Bakınız. Görüyorsunuz. Burada yuvalık falan kalmadı. Artık buralara çıkmaya başladılar sevgili dostlarım. Ee, yavaş yavaş e, eğitim vermeye çalışacağız. Dışarı eğitimi. Tabii ki buradaki dört tane erkeği kapatacağız o zaman arkadaşlar. Çünkü erkekler saldığımız zaman birden fırlayıp gidiyor. Bunlar da arkasından giderse çok büyük sıkıntı olur. Bunlar e, çatı yüzü, işte yer, oradan atlamaları, buraya girmeleri biraz eğitim e, verip ondan sonra kendi kendilerine bırakacağız. Kesinlikle yavruları kovalamayacağız arkadaşlar. Kovalamayacağız. Kendileri ister uçar, ister kalkar, ister içeri girer. Ta ki artık grup halinde uçana kadar hiçbir şey yapmayacağız, zorlamayacağız. Yeter ki kendilerini bir gökyüzüne versinler. Birkaç kere bir çatıya inip gelsinler arkadaşlar. Ee, böylece ne antrenman vermeye çalışacağız sevgili dostlar. Dediğim gibi Hüp'ün e, on tane kuşu kaybolmuş arkadaşlar, yavrular. İnşallah e, bizim başımıza gelmez ama bu doğanın kanunu, özellikle yavrular e, dediğim gibi her tehlikeye açık sevgili dostlarım. Gördünüz ne yaptık? Burada tuttuk. Ee, ondan sonra içeri e, aşağı çağırdık arkadaşlar. Ve dediğim gibi her zaman söylüyorum. Şu yem sesini duymaları lazım arkadaşlar. Ben size konuştuğum için şimdi onlara çağırmıyorum. Normalde come on, come, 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 come. Bunu beyinlerine yazmanız lazım. Bu sesi duyduklarında bilme, e, bilmeleri lazım ki yem yiyeceğiz. Bakınız mısırı bırakıyor gibi oluyorlar. Ama o mısırı da yerler arkadaşlar. Siz hiç e, sakın acıyıp da abi ya mısırı yi-. Bakınız, bakınız.
Mısırlar gidecek. Arkadaşlar mısır posta kuşunda olmazsa olmaz. Bakınız maşallah götürüyorlar arkadaşlar. Baktınız hepsi bitti. Daha tabii ben şimdi dediğim gibi bunlara ee, bayağı yem veriyorum arkadaşlar. Ta ki kursakları full dolana kadar. Gel. Gel. Come on. Come on. Come on. Come on. Ee, şunu da söyleyeyim. Yavruları ayırdıktan sonra sevgili dostlarım, her gün kuşların dışkılarını kontrol edin. En ufak bir e, yeşilimsilik veya e, sıvı e, ishal gördüğünüz anda tüm kuşlarınıza uygulamanız lazım arkadaşlar. Genellikle koli olur. Çünkü ben geçen de söyledim. Karartma yapıyorsanız kolinin en sevdiği iş karanlıktır arkadaşlar. Karanlıkta koli bakterisi üremeye çok müsait. E, o yüzden en ufak bir değişiklik gördüğünüzde dışkılarında hemen arkadaşlar doğru teşhisle doğru tedaviyi yapın. Ha bu yüzde yüz koli olacak diye bir şey yok. Ee, bazen başka hastalıklara çıkabiliyor altından. O yüzden e, kuşlarınızı iyi takip edin. Özellikle yavrularınızı arkadaşlar. Bakınız ben bunları gene e, böyle e, yemledim. Suya gittikleri anda arkadaşlar bilin ki kuşlar zaten yeterince yem yemiş durumda oluyor sevgili dostlarım. Şakayla karışık gene on üç dakika oldu. Biliyorum her gün video bekliyorsunuz ama arkadaşlar her gün çekme gibi bir lüksümüz yok. Ayrıca videolarımız tam bakılmadan ikinciyi koymak da olmuyor arkadaşlar. Evet, yavruların durumu bu. Yavaş yavaş buralara çıkıp buraya ve su eğitimine başladık sevgili dostlarım. Bu arada dişilerimiz bakınız. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Karanlık tabii biraz. Bakınız. Onlar da salınmayı bekliyor arkadaşlar. Şimdi nasıl bir işlem yapıyoruz? Ee, akşam altıya kadar bütün bunların antrenmanı bitirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü altıdan sonra bildiğiniz üzere karartma yapıyoruz. Bu arada ee, toz oldu her taraf. Ee, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar kuşlar gayet sağlıklı maşallah. Bakınız hiçbir yerde görünmüyorlar. Uçuşları mükemmel. Neredeler bilmiyorum arkadaşlar. Gerçi e, çok erken forma girmeleri e, o da iyi olmuyor sevgili dostlarım. Çok erken form tutarsa kuş, kondisyon yüklerse o yarışlarda üç beş yarıştan sonra bakınız nereden geliyorlar sevgili dostlarım. Maşallah subhanallah arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, bu da sizin kuşlarınızın sağlıklı e, bakıldığına e, işarettir arkadaşlar. Ben bunları hiç zorlamama gerek yok, görüyorsunuz. E, kendi başlarına hiç artık e, bayrak mayrak göstermeden şu anda durumları gayet iyi. Geçen dişileri gördünüz. Bakınız arkadaşlar çıktığı yere.
Abartmıyorum, yarım saattir havadalar. Evet, yarım saattir havadalar, bakınız. Kamera çekebiliyorum bilmiyorum ama gerçekten yüksekteler. Havada güzel olunca sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bunları beklersek bayağı uzun sürer. Gene biz on beş dakikayı doldurduk. Ee, bu arada son kapatmadan arkadaşlar, bakınız. Onları şimdi soracaksınız bana merak edenler için. Şöyle bir kameranın ışığını açabilirsek. Açtım arkadaşlar. Bakınız. İki yavru burada arkadaşlar. Bunların yeme eğitimini orada vermiştik. Görüyorsunuz maşallah. Bunlar da burada sevgili dostlarım, oyun kuşlarımız. Evet arkadaşlar. Tekrardan yeni gelenlere e, hoş geldiniz diyorum. Gerçekten e, Eskişehir plakasını yakaladık arkadaşlar. Yani yirmi altı iki bin altı yüzü geçtik herhalde. E, her eli, elinize emeğinize sağlık. Kimin nerede emeği varsa arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan e, abonenizi bekliyorum dostlarım. Dediğim gibi size bir şeyler vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. E, benim amacım kimseye bir şey öğretmek değil arkadaşlar. Ben sadece her zaman söylediğim gibi e, ben posta güverciniyle veya oyun kuşu güverciniyle nasıl yaşıyorsam, yarışıyorsam arkadaşlar onları çekmeye, anlatmaya çalışıyorum. Benim derdim kimseye bir şey öğretmek değil sevgili dostlarım. Yani o zaman ne diyelim? Arkadaşlar benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son verelim sevgili dostlar. Bakınız bu arada üç beş mısır kaldı. Onları da mecbur kalacaklar, yiyecekler arkadaşlar. Bakınız yiyor. O yüzden mısır olmazsa olmaz dediğim gibi e, postada hiç acımayacaksınız. Onlar bitirene kadar e, mısırı iyice tanımaları lazım. Hani öğretmeniz lazım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum sevgili dostlarım. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen dostlar.